Ahmet Hakan, Hürriyet. Kemal Kılıçdaroğlu hangi işe yarıyor? Kemal Kılıçdaroğlu CHP'nin geleceğinde rol oynayabilir mi? Rol oynayabilmesi için şu üç güce sahip olması gerekiyor. 1. Kurultay sonuçlarını belirleme gücü. 2. CHP örgütlerini harekete geçirme gücü. 3. Parti tabanını etkileme gücü. Yaşadığımız deneyimler bize gösterdi ki Kemal Kılıçdaroğlu bu üç güçten de mahrum. Partide tek bir taşı bile oynatamıyor. Partide tek bir ilçe örgütünde bile hükmü geçmiyor. Cesaret edip kurultaylarda yönetime meydan okuyamıyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP geleceğinde belirleyici olma ihtimali sıfır. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiçbir fonksiyonu yok mu yani? Olmaz olur mu? Şöyle bir fonksiyonu var. CHP'ye ve CHP yönetimine karşı olanlara 13 yıl size genel başkanlık yapmış adam bile sizin yanlış yolda olduğunuzu söylüyor deme fırsatı veriyor. Hiç dudak bükmeyin. Bayağı önemli bir fonksiyondur bu. Sabaha konuşmuş. Özgür Özel Sabah gazetesine konuşunca aman ne güzel normalleşme diyenler, Kemal Kılıçdaroğlu Sabah gazetesine konuşunca aman ne büyük ihanet diyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'na vuruyorlar, dövüyorlar, hakaret ediyorlar. Adama mikrofon uzatmaktan kaçınıyorlar. Sonra da Kılıçdaroğlu niye oraya konuştu, niye buraya konuştu diye vıdı vıdı yapıyorlar. Kılıçdaroğlu meydan okuyor. Çıkarın beni kanalınıza konuşayım falan diye. Sabaha niye konuştu diyenler bu meydan okuma karşısında derin bir sessizliğe bürünüyorlar. Kıssadan hisse. Bırakın artık şu konuşulan medya mecrasına göre konuşmaya hüküm verme saçmalığını. Sözü olan her yere konuşur. Mecraya göre hüküm verme yobazlığınızdan dolayı ortada mecra kalmayacak. Papa'nın gidişiyle nelerden kurtulduk? İznik ve konsil kelimelerinin bir araya getirilmesinden kurtulduk. Aman tanrım ayin yapılıyor, olamaz, hayır, olamaz tarzı tuhaf tepkilerden kurtulduk. Hristiyanlık tarihinin derin ve karmaşık dehlizlerine dalmaktan kurtulduk. Sultanahmet Camisi'nde dua etti mi etmedi mi tarzı lüzumsuz tartışmalardan kurtulduk. Yeniden refahçılarla Atatürkçülerin ortaklaşmasına şaşmaktan kurtulduk. Sosyal medyada Papa Türkiye'de konulu videolara maruz kalmaktan kurtulduk. Papasal paranoyalardan, Vatikansal komplolardan kurtulduk. Her geçen yıl saygınlığı daha da artan bir ödül. İlim yayma ödüllerinin temel özellikleri şunlar. Esere, buluşa, teze veriliyor. Yüzlerce eser, buluş ve tez arasından seçim yapılıyor. Seçim süreci acayip titiz. Seçim kriterleri acayip zorlu. Sadece 3 ödül veriliyor. 1. Büyük ödül. 2. Mühendislik, doğa ve sağlık bilimleri. 3. Sosyal bilimler. Ödül alan bilim insanlarına hatırı sayılır bir maddi ödül de var. Ödül alan bilim insanları ödül aldıktan sonra asla unutulmuyor. İletişim ve etkileşim sürdürülüyor. Bu temel özellikler ilim yayma ödüllerini Türkiye'nin en büyük akademik ödülü haline getirmiş durumda.
Bu yıl 3 akademisyen ödül kazandı. Profesör Doktor Özcan Erel. Büyük ödül onun oldu. Neden? Çünkü Özcan Hoca kilometrik toz yönetimini ve ölçüm kitini geliştirmiş. Buluşunun özellikleri şunlar: kolay uygulanabilir, güvenilir, düşük maliyetli ve otomasyona uyumlu. Profesör Doktor Barış Bayram. ODTÜ'de fizik alanında çalışmalar yapan Bayram Hoca, yeni nesil yapay zeka donanımlarının geliştirilmesine sunduğu katkılar nedeniyle bu ödülü aldı. Profesör Doktor Şener Aktürk. Koç Üniversitesi'nde karşılaştırmalı siyaset alanında araştırmalar yapan Şener Hoca'nın aldığı ödülün konusu şu: yaklaşık 500 yıllık bir süre boyunca Batı Avrupa'nın farklı bölgelerindeki tüm Müslüman ve Yahudi nüfusunun nasıl yok edildiğini özgün bir soykırım kuramıyla ortaya koymak. Bir de müjde var. Bilal Erdoğan'ın yaptığı açıklamaya göre ilim yayma ödülleri 2027'den itibaren uluslararası hale gelecekmiş. Nobel'e imrenerek bakmak yerine kalk bir mum yak. İlim yayma ödülleri yakılan o mumdur. Erdoğan çekingen, öyle mi? Terörsüz Türkiye konusunda Devlet Bahçeli çok öndeyken Erdoğan biraz çekingen duruyormuş. Bunu pompalayanlar var. Erdoğan'ın geçen akşam yaptığı konuşmada söylediklerine bakalım. Terörsüz Türkiye sürecinin başarısı için iktidarımızın da, ittifakımızın da, devletimizin de kararlılığının tam olduğunun bilinmesini isterim. Yarım asırlık bir tezgahı bozma çabamızın hangi güçleri telaşlandırdığını çok iyi biliyoruz. Hedefe yaklaştıkça sabotajların, siyaset ve sosyal mühendislik faaliyetlerinin artacağını görebiliyoruz. Bu sözler çekingen bir liderin söyleyeceği sözlere benziyor mu Allah aşkına? Tavşanlı'nın üç lezzeti. Ramazancım bizim medya grubunun önemli isimlerindendir. Müthiş sosyaldir, muazzam pozitiftir, benim dostumdur. Ramazan Kütahya'nın Tavşanlı ilçesindendir ve Tavşanlı'nın lezzetlerini yakın çevresine tanıtmaya meraklıdır. Ramazan aracılığıyla öğrendiğime göre Tavşanlı'nın üç meşhur lezzeti şunlar. 1. Helva. Ta 1800'lü yıllardan beri ilçede üretilen helvayı denedim. Gerçekten muhteşem. 2. Leblebi. Çorum leblebisiyle rekabet edebilecek nitelikteymiş. Henüz denemedim. 3. Güveç. Güveç her yerde var ama Ramazan'ın yolladığı görüntülere göre Tavşanlı güveci bambaşka. Sonuç, insanın Tavşanlılı olası geliyor vallahi. Özgür Özel'in şiir okuması. Kurultayda Nazım Hikmet'in Güneşi İçenlerin Türküsü adlı şiirini okudu Özgür Özel. Okuma biçimiyle ilgili söyleyeceklerim şunlar. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın dizelerini okurken elleriyle güneşi zapt ediyor gibi yaptı. Biraz fazla tiyatraldı ama yine de salonu ayağa kaldırmaya başardı. Düşmesin bizimle yola, evde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar dizelerini okurken vurguları yanlış yaptığı için şairin ne dediği tam olarak anlaşılamadı. Şiir okuması coşkulu, şiir okurken heyecanı fevkalade, şiiri yaşaması sonsuz. Fakat yine de bir sorun var. Şöyle bir sorun. Bağırıyor, dümdüz bağırıyor, çok bağırıyor, sesini indirip kaldırmıyor. Bu da etkiyi azaltıyor.